Arkadaşlar kanalıma videomuza hoş geldiniz. Ben Nisa. Bugün sizlerle hem çantamı tanıtıp hem de çantamı hazırlayacağız. Hadi gelin başlayalım. Bu çantam bence çok tatlı. Bu süsü tam göremiyorsunuz. Böyle bir şey. Çantamın içinde durun. Şimdi arkadaşlar çantaya böyle yedek şeyler götürün, kitaplar. Bunu evde okuyorum. Neymiş bu? Uzaylılar Peşimizde. Bunu daha yeni okumaya başladım. Üstlük Kızın Günlüğü. Çok güzel bir kitap. Bence almanızı tercih ederim. Bu da okul kitabım. Neymiş? Biber Adam ve Şeker Cadı. Bunların hepsini çantama koyuyoruz. Evet. Sonra da böyle benim hikaye haritam var. Bu nasıl diyeyim size mesela. Şimdi bir kitabı okudunuz, aklında kalanları yapıyorsunuz bunu. Mesela olayın geçtiği yer ne bileyim deniz. Olayın geçtiği zaman akşam, sabah, öğlen değişiyor. Masalın kahramanları mesela Ali, Ahmet öyle yazıyorsunuz. En beğendiğiniz kahraman ve özelliği. Mesela en beğendiğiniz kahraman Ali. Orada hayvanseverlik için özelliğini yazabilirsiniz. Masalda anlatılan olay mesela Ali ile Ahmet arkadaşlığını sürdürüyorlar yazabilirsiniz. Çıkardığınız sonuç yani ana düşünce. Ana düşüncenin ne bileyim kitap okumak hayatımızı kolaylaştırır, çalışmak iyi öyle şeyler. Bunu koyuyoruz. Bu çünkü çok önemli. Her kitap bitirdiğimde yanımda oluyor. Sonra böyle bir dosyam var. İçinde çarpım tablom var. Bence çarpım tablomu da gerekli. Şöyle koyayım. Sonra arkadaşlar kitaplarım var. Ödevlerimi bugün getirdim. 4. sınıfa gittiğim için matematik ve sosyal bilgiler vardı. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Sonra da yanımda Tev'den aldığım bu var. Bu ne diyorsunuz? Bir ajan arkadaşlar. Kendiniz konuşuyorsunuz. Hem içinde stickerlar da var. Göstereyim size tek tek. Bazılarını kullandım. Böyle değil tabi. Böyle stickerlar var. Ve sonra konuşan ajanla kim bu ajanla kimle konuşar konuşarsınız. Ben resim çizmeyi tercih ediyorum. Çünkü ajanla konuşacak bir şeyim yok. Yani 100 TL değer bence diyorum ve bunu koyuyorum. Tamam.
Ve iki tane kalemlik bulunduruyorum yanımda. Buna boyalarımı koyuyorum. Buna da kalem tıraş, kalemim falan koyuyorum buraya da. İkisini de koyayım. Kalemliğimin içini de göstereyim isterseniz neler var neler yok. Şimdi arkadaşlar iki tane böyle uçlu kalemim var. Bir Faber-Castell diye de Madber mi ne öyle bir şey. Arkadaşlar iki tane böyle kalemim var işte. Sonra ucum var. Bu çok gerekli oluyor. İki tane silgi. Ne? <laughs> Kardeşime bak. Bir tane kalem tıraşım var. Suditi. Suditi markasında. Bir tane kırmızı kalemim var. Bir de süsü var şurada. Bir tane Harry Potter süsüm var. Çanta kalemliğinden önce. Babamın işi rozeti var bir tane. Şu kalem süsleri var. Bir kalemim var simli mor. Bir dudak kremim var. Kalemlik de bu şekilde. Hemen koyayım şunları. Şöyle. Ve burayı doldurduk. Şuraya koy. Super Mario. Heh. Şimdi arkadaşlar birincisi bu ödev defteri. Buraya ödevlerimizi yazıyoruz. Öyle. Hatta birazını yazmıştım. Zaten yazacağım yani. Ama şöyle biraz bakayım. Buraya koydum. Herkesin yanında bir selpak bulunmalıdır. Biz de şunu kullanıyoruz. Annem aldı daha yeni. Bence güzel. Arkadaşlar burun fısfısı götürmüş ki bazen okulu burnum akıyor. Çok saçma dediğinizi de biliyorum yani. Arkadaşlar yanında da suyum var. Azalmış. Sticker yapıştırmaz gösterdiklerimden. Ay sıçradı.
Evet, soktum. Sıra buraya. Yanında yine bir tane dudak kremi var. Bu biraz daha değişik. Bu şeker gibi. Yani ağzına sürdüğünüzde yalayışınız geliyor. Yaparsınız. Bunu koyalım. Bir tane maske var ama sadece bir tane böyle oluyor. Bence gayet tatlı diyeceğim ve koyuyorum. Arkadaşım bana verdiği bir tane Nisan'da doğduğum için bir kart aldım ondan. Böyle. Masa kartı bunlar. Bu arada nereden aldığını bilmiyorum ama yani. Evet arkadaşlar, çantam hazır. İyi başarılar dilerim okulda. Görüşürüz.